Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hilmi. Birkaç gün önce bir video paylaşmıştık hatırlıyorsanız, 24 saatte oyun yapıyoruz diye. Sonunda oyunumuzu Play Store'da paylaştık arkadaşlar. Fakat bu kadar uzun sürmesinin sebebi neydi? Play Store hesabı alırken onaylanma süresi var. Bir 48 saat boyunca beklemeniz gerekiyor onaylanmasını. Onaylanmama gibi bir durumu da var tabii ki de. Biz satın aldıktan sonra bayağı bir bekledik ve onaylanmadı hesabımız. Çünkü kartlarımız yurt dışına açık değilmiş. Bir daha denedik bu arada tabii, bayağı bir ne olduğunu anlayamadığımız için. Birkaç kere denedik, bayağı bir uzadı Play Store hesabını alma kısmı. Sonunda Play Store hesabını aldıktan sonra oyunumuzu paylaştık. Tabii bu Play Store hesabı onaylanana kadar bazı bug'larımız vardı. Onları hallettik. İşte sıralama sistemi gibi şeyler ekledik oyuna ve oyunu sonunda paylaştık Play Store'da arkadaşlar. Önce bir oyuna bakalım isterseniz, göz atalım. Ondan sonra da Play Store'da nasıl bulacağınızla ilgili bir farklı bilgi veririz.